Merhaba arkadaşlar, Evdeki Çiçeklerim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çiçeklerde oluşabilecek böceklerden bahsediyor olacağım arkadaşlar. Ben burada ne gördüm dersiniz? Bakın tomurcuk ama çiçeğini açmış olan çiçekte ise böyle yırtılma gibi yenmeler var. Bu kendiliğinden oluşmuyor, kendiliğinden yırtılmıyor. Bunu yiyen bir böcek var. Eğer ki biz bunun önlemini almazsak, bu böceği bulup buna bir çare bulmazsak bu çiçeği ve yanındaki tüm çiçekleri yiyeceklerdir. Görüyorsunuz bakın uçuşan yeşil böcek var. Ben dikkat edip baktığımda bunları görüyorum. Hatta onun yemiş olduğu pislikleri var. Yedikten sonra oluşan kuru yaprak tozları çiçek üzerine dökülüyor ve bu bitki için yaprakların kuruması demektir. Bunlara dikkat edip bitkinizin ne yiyorsa onu görmek ve ona göre bir zirai ilaç alıp kullanmak gerekli. Biz ne yapacağız dersiniz? Hemen bunlara bir çare bulmamız gerekli. Bakın yaprakta hiçbir şey yok gibi görünüyor ve yaprağın uç kısımları delik. Bunları yeşil böcek yemiş arkadaşlar. Böyle yani yaz kış sürekli kontrol etmek gerekiyor. Yazında kışında bitkinize böcek bulaşabilir ve böcekler istila altına alabilir ve yiyebilir. Bakın yaprak altlarına dikkat edin. Özellikle toprağa yakın olan kısımlarda daha fazla vardır. Orada çoğalmalar vardır. İlaçlarken bu yaprak altlarına da dikkatli bir şekilde ilaçlama yapmalısınız. Bakın yürüyor yeşil böcek. Öyle bizim gözle gördüğümüz böyle bir iki tane değildir. E, yaprakların böyle kendi renklerine uygun olan yerlerde saklanmış daha minikleri gözle görünmeyecek şekilde olanları da vardır. Hemen ilaç hazırlayacağız. Benim daha önceden evde bulunan zirai ilacım var. Bu gibi hastalıklarda, yapışkan hastalıkta, un bitinde, tüm hastalıklarda kullandığım bir ilaç. Bu ilacı kullanmak için önce şöyle bir suya ihtiyacımız var. Ne kadar benim suyum? bir litre en az var arkadaşlar. Kullanma miktarına dikkat etmelisiniz. Eğer ki miktarını fazla kaçırırsanız bitkinizin yaprakları zarar görür. Bu da istenmeyecek bir e, yani durum olur. İsmi Rutgers. Daha önce almıştım ve birçok bitki hastalıklarında kullanıyorum. Ziraatçıya sorarak aldım. Sizler de ziraatçıya gidip mutlaka sorun. Kullanma miktarını sizlere vereceklerdir ama fazla kullanmayın. Bir çay kaşığı bir litre için yeterli. Bakın süzülüyor ve su içerisinde çözülmeye başlıyor. Ve şöyle iki dakika sonra hiç daha çalkalamadım. Sadece kapağını kapattım. Çözülmeler daha devam ediyor ve çalkalıyoruz. İyice çalkalayalım. Ve ilacı uzak tutun çocuklardan, çok etkili bir ilaçtır. Kullanırken kendinize doğru rüzgar savurmamasın. Eğer ki oldu ki savurdu, hemen kıyafetlerinizi değiştirin, elinizi yüzünüzü yıkayın arkadaşlar.
Evet, bir iki dakika daha bekledikten sonra şöyle ilacı kullanmaya başlıyorum. Yüzeysel bir şekilde ilk etapta gidiyorum. Uzaktan kullanmaya dikkat edin. Yaprak üzerlerinde kalınca beyaz beyaz oluşuyor. Zarar veriyor mu? Hayır. Az miktarda e, kullandığımız için, su, içe, su ile de açtığımız için zarar vermiyor ama uzaktan kullanın. Onda var ama yan taraflarda yok olabilir. Hepsine şöyle bir kullanın. Bunu üç güne bir üç defa tekrarlayın. Yani birini kullandık. üç gün sonra tekrar ve son üç gün sonra da tekrar kullanın. Ardından hem ekstra gelecek olan diğer hastalıklara karşı önlem almış olacağız. Hem de tüm yeşil böcek varsa çiçeklerimizden uzaklaştırmış olacağız. Bahçe, bahçede yetiştirmiş olduğunuz çiçeklerde kullanabilirsiniz. Meyve, sebze, her türlü yeşil bitkilerde kullanabilirsiniz bu ilacı ama hemen tüketmeyin. Kullandıktan sonra özellikle yeşillikler üzerinde kullanırsanız on gün sonra tüketmeye başlayın. Umarım faydalı olmuşumdur sizlere. Faydalı olduysam lütfen kanalıma bir beğeni bırakmayı ve kanalıma abone olmayı, videoma beğeni bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Tüm çiçekleri ilaçlamaya devam ediyorum. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere bir sonraki videomuzda.